Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <laughs> yeni bir videoda karşınızdayım. O yüzden bu bir yıl geride kalacaktı. Yaz tatiline başladığımızda yapıyorum.
Vererek yapıyorum.
Gerçekten eğlenerek çekiyorum ve çok güzel zaman öldürüyor.
Bu benim için bir iş değil, bir
O yönden bir hobi, severek yapıyorum, eğlenerek yapıyorum, vakit geçiyor.
hele zaten şu
Şu karantina günlerinde saçmalamak ve severek yapıyorum.
severek ne yapıyorsam
O yüzden eğleniyorum ve bu eğlencemi paylaşmak hoşuma gidiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben şu anda kendi evimde dışarıdan gelebilecek bir insan, bir kişiyi görmek istemiyorum.
şöyle paylaşmaya geçelim. Çünkü Özellikle bir şeyler banyoya şey
Etrafımı yıkıyorum, bir şeyler yıkıyorum, temizlemeye çalışıyorum, yıkamaya çalışıyorum, lavaboya yönlendiriyorum. Ellerini yüzünü yıkaması için.
yıkamıyoruz.
O yüzden ben evime zorla olsa kavga da etseniz onu yapın.
Gelen kim varsa
Eldivenini taktırın, maskesini taktırın.
havada kalan tanecikler
Tanecikler üzerinden gelebilir. Buna karşı çevrem, eviren çeviren benim.
kol sollayan
O yüzden bunu... Evet, uzun zamandır video çekmiyorum. Şimdi tekrar aynı sorulara, aynı cevaplara denk geleceğiz. Yoğundum arkadaşlar, çok yoğundum. Kusura bakmayın, bunun için hepinizden tekrardan <laughs> özür diliyorum. Soranlar olmuş, hani neredesin, ne yapıyorsun, arkadaşlarımdan olsun falan, YouTube'dan olsun falan. Gerçekten yoğundum arkadaşlar. Hani okul süreci, lise bir derken hani kampüse geçişim tarzında bir sürü olaylar atlattım. O yüzden çok yoğun geçti benim için. Bu yoğunluk böyle devam ediyordu ta ki bir ay öncesine, bir buçuk ay öncesine kadar çok çok yoğundum. İnanılmaz derecede yoğundum. Herkes yoğundur. Hele öğrenciyseniz çok daha yoğunsunuzdur. Hele hele iki kişi bir evde yaşıyorsanız, babanla birlikte yaşıyorsan çok çok daha yoğunsundur. O yüzden haliyle ben çok yoğundum. Hani ev işlerine koş, dışarı işlerine koş, okula koş falan filan derken benim için önemlisi okuldu. Hep birinci planım o oldu. O yüzden YouTube biraz benim için geri planda kaldı. Uzun bir süre video çekmedim. Fakat çekmediğim, düşünmediğim anlamında değil. Çok düşündüm arkadaşlar. Hani YouTube'a video çekmek için, neler yapmam için, ekipmanlar, ondan sonra video planları hepsini oturtmuştum. Alacağım ekipmanlar, tamamlayacağım ekipmanlarım. Ondan sonra adını siz getirin. Video planları tek tek not aldım. Bir arkadaşımla anlaşmıştık. O arkadaşımla beraber videolar çekecektik. Planlarımız çok güzel gitti. Hepsi tamamdı. Bu yaz hepsi başlayacaktı. Hani çünkü bu birinci yıl benim için çok önemliydi. Okulum adına, lise bir adına. O yüzden bu bir yıl geride kalacaktı. Yaz tatiline başladığımızda ve önümüzdeki yıl her şey çok güzel olacağı için başlayacaktım videolar çekmeye. Fakat gel gör ki bundan bir buçuk ay öncesinde Türkiye adına illet bir virüs geldi. <laughs> Hani Türkiye'ye geldi. Aslında ondan öncesine dayanan bir şey. üç dört aydır dünyada var olan bir şey. Fakat ülkemize bir buçuk ay içerisinde giriş yaptı. Ne yazık ki. Ve biz öğrenciler olarak, öğrenciler adına konuşuyorum. Biz bir buçuk aydır hayatımız durdu. Hani evden dışarı çıkmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Sürekli evdeyiz. Tamamlıyoruz falan filan. Yaptığımız hiçbir şey yok.
Durum böyle olunca bakın yine içim daralıyor. Durum böyle olunca bütün planlar suya düştü. Sadece YouTube için değil, hani hayatımızın geri kalan planları için, ailemizle olan planlarımız, hani bir sürü insanların planları durdu. Benim de birçok planım durdu. Hani gelecek korkusu başladı bu sefer. Hani geleceğimiz olacak mı? Artık o, o şeye girdik, o kafadayız. Biz herhalde öldük kafasındayız. Öyle gidiyor şu an. Hani durumlar neyi gösterecek, nasıl devam edecek hiçbir şey bilmiyoruz. Biz sadece evdeyiz ve oturuyoruz. Ve sıkılmanın yaşı yok. Onu fark ettim. Çünkü gerçekten evde çok sıkılıyoruz. Biz öğrenciler, gençler. Fakat sadece bizler değil. Kendini eve kapatan herkes, otuz yaşında, kırk yaşında, altmış yaşında, yetmiş yaşında herkes sıkılıyor. Yani o yüzden ne yapacağım, ne yapacağım derken ben dedim ki YouTube'a geri döneyim. Ve hani yaptığım planlar ne olacak, evde nasıl yapacağım tarzına girdim. Fakat başlayacağım yani. Başlayacağım ve hani ev içerisinde yapabildiğim en iyi şeyleri yapacağım sizler için. Aklıma güzel şeyler var. Bundan sonra bir seri başlayacak. O seri farkındalık amaçlı bir seri. Gerçekten çok severek çekeceğim bir seri. Fakat bu seri yüzünden <laughs> belki birçok takipçimi kaybedebilirim. Fakat farkındalık yaratmak için bunların hepsini göze alacağım. En azından evde video çekebilmek için konularım olmuş olacak. Fikirlerim olmuş olacak ve bu şekilde YouTube'a dönmek kararı aldım. Bu video zaten YouTube'a geri dönüş videom. Ne yapacağımla ilgili birazcık spoilerlar vereceğim. Hani nasıl devam edeceğiz? Hani evdeyim. Nasıl devam edebilirim? Aslına baktığın zaman bundan önceki videolarım da evdeydi. Fakat asıl planlarım hep dışarıya yönelikti. Eski videolarımda da bahsediyordum. Fakat evde devam edeceğiz. Ev içerisinde çektim. Ne varsa yaptım. Ne varsa hepsini çekmeye çalışacağım. Hani video çıkartmaya çalışacağım. Şunun altını çizeyim. YouTube benim için bir iş değil. Bu bir hobi. Bunu bir severek yapıyorum. Gerçekten eğlenerek çekiyorum. Ve çok güzel zaman <laughs> öldürüyor. O yönden çok güzel yani. Zamanım çok güzel geçiyor. YouTube üzerinde hani video çekerken, video editlerken, YouTube'a yüklerken tabii çok aksaklıklar yaşıyorum. Fakat sorun olmuyor. En azından zamanımı alıyor benim için. Ve şu süreçteyken yaklaşık bir buçuk ay oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir buçuk aydır evdeyiz. Ve en azından vakit öldürmek adına <laughs> bir şeyler yapacağım. Vakit geçirmek adına bir şeyler yapmak için YouTube'a geri dönme planı aldım. Ve güzel videolar çekeceğim. Buna eminim. Eminim. <laughs> Videolar gelecek de iyi kötü artık orası sizde kalmış. Hani dediğim gibi bu benim için bir iş değil, bir hobi. Severek yapıyorum, eğlenerek yapıyorum, vakit geçiyor. Bence sizler de eğer böyle bir planınız varsa bence bu süreç sizin için çok iyi bir olabilir. Hani bu yaşlarımız geri gelmeyecek. Gerçekten bu yaşlarımız geri gelmeyecek ve bu yaşta ne yapıyorsanız yapın. Saçmalık, iyi kötü ne varsa yapın. Ben yapmaya çalışıyorum.
Ne istiyorsam YouTube kanalımı açmak istedim. Açtım. Elimdeki imkan ne varsa. Sizler de elinizdeki imkan ne varsa ne istiyorsanız yapın. Hele zaten şu karantina günlerinde saçmalamak serbest. Ne yapıyorsanız yapın. YouTube sizin için saçmalıksa onu da yapın. Ki benim için asla saçmalık değil. Ya severek yapıyorum, öyle söyleyeyim. Eğleniyorum. Ve bu eğlencemi paylaşmak hoşuma gidiyor. Hani paylaşmaya geçtim. Kimse izlemese bile benim için hani o anılarımı biriktireceğim bir saklama alanı, bir depo. Öyle bir şey oluyor benim için. O yüzden YouTube'a teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi uzun bir süredir yoktum. Ama bu geri dönüşüm olduğunu gösteriyor bu videoyla. İnanın, emin olun. Bundan sonra videolar gelecek. Çünkü başka çarem yok, öyle söyleyeyim. Hani evde sıkıntıdan patlayacağım, başka çarem yok. Yani evde yaptığım şeyleri, yapmak istediğim şeyleri, hani evde neler yapıyorum, bunları bir sürü şey. Bir seri başlatacağım. O seri bu videolardan sonra gelecek. Farklı bir seri. Gerçekten farklı bir seri. Çok özel bir seri, öyle söyleyeyim. Hani çok özel bir seri. Fakat bunu şu an beni takip eden kişiler, belki sizler beni takipten çıkacaksınız. <laughs> Belki hani nefretler yağdıracaksınız, küfürler yağdıracaksınız. Fakat bu benim için hiç umurumda olmayacak. Çünkü bilinçli olmak çok farklı bir şey. Zaten siz bunu yapıyorsanız kusura bakmayın, cahilin önde gidenisinizdir. O yüzden çok bir şey demeyeceğim. Hani cahile laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan daha zor olayına çok çok katılıyorum. O yüzden bu videomuz, bundan sonraki videolarım, seri olarak çekeceğim videolar, İnanıyorum ki iyi yerlere hitap edecek. İnanıyorum ki iyi yerlere hitap edecek. Böyle hani şu anki planlarım bu yönde. Bu saatten sonra bakalım <laughs> önümüzde neler olacak. Hani bu video adın bu videoda birazcık koronadan da bahsetmek istiyorum. Hani öneminden bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani ben şu an kendim olarak evimde iki kişi yaşıyoruz. Babam ve ben olarak yaşıyoruz. Ben şanslıyım. Neden şanslıyım? Çünkü babam da kendini izole etti. Ben de kendimi izole ettim ve ikimiz de evin içerisindeyiz. Dışarı çıkmıyoruz. Dışarı çıkarsak da çok nadir yakın mesafelere gidiyoruz. Onun dışında hani hep ev içerisindeyiz. Ve dışarı çıkmıyoruz. Ben bu yönden şanslıyım. Çünkü dışarıdan gelebilecek bir insan bir taşıyıcı olabilir ve bu bize bulaştırabilir. Fakat hani biz evden dışarı çıkmadığımız için bu durum en azından bizim nazarımızda şu an için bir tehdit oluşturmuyor. Fakat birçok aile, hani yakın arkadaşlarım, kuzenlerim, yeğenlerim olsun, onların ailelerinde dışarı çıkan babaları, anneleri, ebeveynleri, ne bileyim abileri, ablaları, herhangi birileri hani eve bir şeyler getirmek için dışarı çıkıyor mecburiyetten. Hani ben şanslıyım, babam emekli, onun hani emekli şeyi sayesinde, hani belli birikimler sayesinde, maaş sayesinde iyi bir şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Hani çalışmadan da. Fakat diğer insanlar için bu çok kolay olmuyor. O yüzden Tek diyeceğim çok dikkat edin. Sadece kendimiz adına değil, ailemizdeki her birey için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şu anlamadığım şey, hani bazı insanlar videolar görüyor sosyal medya üzerinden. Hani eve biri geliyor, kolonya döküyor, e, ne bileyim dezenfektan döküyor, bir şeyler döküyor, adamı temizlemeye çalışıyor, yıkamaya çalışıyor. Bizler bunu gülüp eğlenip geçiyoruz. Fakat aslında bunlar çok önemli. Gerçekten çok önemli. Sizler de bunu yapın bence. Ben evime şahsen bu vakte kadar kim geldiyse, şu an için hani bu karantina süreci içerisinde hani bu virüsün çıkması üzerine evime kim geldiyse eve girmeden önce ellerini dezenfektan döküp dezenfekte ettiriyorum. Ellerini, hani yüzündeki maskesini, maskesiz zaten kesinlikle almamaya çalışıyorum. Ee, dezenfekte ettiriyorum. Dezenfekte ettikten sonra içeri girdikten sonra tekrar kendisini direkt banyoya, şey lavaboya yönlendiriyorum. Ellerini yüzünü yıkaması için. Ee, hani her ne kadar dezenfekte etsek de dışarının bir nebze etkisini azaltabilir. Ama çok etkili olur mu bilmiyoruz. O yüzden ben evime gelen kim varsa muhakkak temizliğine dikkat edip, dikkat edip eve alıyorum. Sizler bunu her gün yapın. Gerçekten her gün yapın. Çünkü her gün belki babanız veya anneniz veya abiniz dışarı çıkıyor, işe gidiyor. Lütfen maskesiz göndermeyin. Ben babam dışarı çıktığı zaman asla maskesini takmadan çıkartmamaya çalışıyorum. Zorla da olsa, kavga da etsek ki böyle bir şey olmuyor. Hani bilinçli olmak gerçekten farklı bir şey. Zorla olsa, kavga da etseniz onu yapın. Eldivenini taktırın, maskesini taktırın, dışarı çıkartın. Dışarı çıktıktan sonra, hani eve geldikten sonra ellerini yıkatın, dezenfekte ettirin, direkt içeri almayın. En azından birkaç dakika geldikten sonra beklemesi gerekiyor. Üzerinde bir virüs varsa o virüsün atması için hani havada kalan tanecikler üzerinden gelebilir. Buna karşı çok dikkat edin. Gerçekten çok dikkat edin. Evinize bu şekilde alın. Ne olur babanız da olsa, anneniz de olsa, abiniz de olsa, ablanız da olsa muhakkak temizliğine dikkat edip evinize alın. Gerekirse eve almayın eğer bunlar uymuyorsa. Gerçekten çok önemli. Çünkü biz her ne kadar kendi kişisel temizliğimize devam etsek de, bakımımıza devam etsek de, temiz olsak da dışarıdan bir insan eve gelip eğer taşıyıcıysa bize bulaştırıyor. Biz her ne kadar tertemiz olsak da. O yüzden buna çok dikkat edin. Tek diyeceğim bu. Buna dikkat edin. Başka bir şey istemiyorum. En azından şu şartlar altında gerçekten çok ciddi bir konu. Evinize kimseyi almayın. Akrabalarınızı dahi evinize almayın. Gerçekten bu süreçte hatalar yapanlar çok oluyor. Biz de hata yapmıyor değiliz. Ama çok dikkat edin. Her şeye dikkat edin. Yani bakın ben bundan sonraki korona ile ilgili bir video çekme planım var. Ve yaptığım tedbirler, yöntemlerden bahsedeceğim. Hani ben şu an hani diyeceksiniz ki sen ne kadar yaşındasın ki bunları yapıyorsun. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birçoğunuz beni biliyor. Ben babamla birlikte yaşıyorum. Haliyle ev işlerini severek yapıyorum ve ben yapıyorum. O yüzden bir ev geçindiriyorum.
Gerçekten geçindiriyorum. Babam her ne kadar parayı getirse de bu evi kovup kovlayan, çeviren, eviren çeviren benim. O yüzden bunları biliyorum. Gerçekten bu bildiklerimi bu yaştaki yaşıtlarıma paylaşmayı istiyorum. En azından farkındalık adına bir şeyler kazandırmak istiyorum sizlere de. Hani ben dört dörtlük müyüm? Değilim. Siz bana bir şeyler katın. Ben sizlere bir şey katalım, katayım. Birlikte birbirimizi tamamlayıp en azından şu süreçten kurtulalım. Lütfen. Buna çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu sonlandıracağım. Tek diyeceğim, kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Lütfen. Dikkat edin. Görüşmek üzere.